فاخضرت بساتيني وأشرقت.
Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulüne Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Kıymetli kardeşlerim, inşallah bugün Allah Azze ve Celle'nin hayatın içerisinde insanlara emretmiş olduğu en önemli konulardan bir tanesini işleyip anlamaya çalışacağız. Rabbimiz Azze ve Celle kin tutmamakla ilgili buyurmuş olduğu kitabımızda ayet-i kerimeler var. Bir insan kin tutma alışkanlığına yakalanır veya kin tutma hastalığı kendisinde olursa o kişinin çevresindeki hiçbir kimsede mutluluk ve huzur olmaz. Toplumun içerisinde de huzur bulunmaz. Bunun için Allah Azze ve Celle'nin bu ayetlerine bir ahlaki değer olarak bakmamız da yerindedir. Kişilerin ahlaklı olması için kinden uzak kalmalıdırlar. Haşr suresi onuncu ayet-i kerimede Allah Azze ve Celle bize وَالَّذ۪ينَ جَاءُوا مِنْ بَعْدِهِمْ يَقُولُونَ رَبَّنَا اغْفِرْ لَنَا وَلِإِخْوَانِنَا الَّذ۪ينَ سَبَقُونَ بِالْا۪يمَانِ وَلَا تَجْعَلْ ف۪ي قُلُوبِنَا غِلًّا لِلَّذ۪ينَ آمَنُوا رَبَّنَا اِنَّكَ رَءُوفٌ رَحِيمٌ diye ne yapar buyurur. Bu ayet-i kerimenin içerisinde geçen Rabbimizin buyurmuş olduğu, Rabbimiz kalplerimizde iman edenlere karşı hiçbir kin bırakma diye yalvardıkları iman edenlerin özelliğidir. Bu iman eden kimselerin özelliği hayatlarına sirayet ettiği zaman o insanlarda kesinlikle çevresindeki insanlara ne olmaz? Kin ve nefret olmaz. Biz de kinden ve nefretten uzak kalmalıyız. Kini ve nefreti yapacağımız bir yer var. O da Allah Azze ve Celle'nin indirmiş olduğu kitabının içindeki emirleri reddeden yöneticiler, o yöneticilere tabi olanlar, Allah'ın emirlerinden insanları uzaklaştırmaya çalışan şeytan ve taifesi olmalıdır. Onlardan nefret edeceğiz, onlara kin duyacağız, onları sevmeyeceğiz. Fakat Allah Azze ve Celle'nin yaratmış olduğu diğer kullara kesinlikle ne yapmayacağız? Kin beslemeyeceğiz kardeşlerim. İnsanın hayırlı amellerinden bir tanesi de işte ayet-i kerimede geçen bu dua etmesidir. Bizler dua etme özelliğini nasıl elde edebiliriz diye bir soruyu kendimize soracak olursak, bu da mezarlıklardan geçerken Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin yapmış olduğu kabir duasını okumamızdır. Eğer bizler kabirlerden geçerken iman edenlere Esselamu aleyküm ya dar kavmil müminin ve inna inşallah büküm laikun eselullahu lena ve lekumul afiyet diye dua edersek, arkamızdan gelen nesiller de bizim bulunmuş olduğumuz kabirlerden geçerken bize dua ederler. Eğer dua edilmesini istiyorsak kendimize, başkalarına biz ne yapmalıyız? Dua etmeliyiz. Sen verirsen sana da ne olur? Verilir kardeşlerim.
Kin tutmamak, başkasının kötülüğünü gizlice arzu etmemektir. Biz insanların kötülüğünü kesinlikle ne yapmıyoruz? Arzu etmiyoruz. Yine Rabbimiz Azze ve Celle kardeşlerim bize şöyle buyuruyor. Ali İmran suresi yüz on sekizinci ayet-i kerimede Ya eyyühellezine amenu diye iman edenler olarak başlıyor. Sizden olmayanlardan hiçbir sırdaş edinmeyin. Sizinle beraber olan kimseleri kendinize sırdaş edinin, diğerlerini sırdaş edinmeyin. Onlar size fenalık etmekten asla geri kalmazlar. Onlar sizin üzerinizde kötülüklerin oluşmasını isterler. Hep sıkıntıya düşmenizi arzu ederler, bunu isterler. Onların kinleri konuşmalarından apaçık ortaya çıkmıştır. Onlar kinleri ile zaten sizin yaşantınızı beğenmediklerini belirtmektedirler. Kalplerinde gizledikleri ise daha büyüktür. Ve Allah Azze ve Celle Estağfirullah kat beyyennâ lekümül âyâti in kuntum te'agilûn diye ayet-i kerimenin sonunda buyuruyor. Eğer düşünürseniz Allah size ayetlerini ne yapmaktadır? Açıklamaktadır. Allah Azze ve Celle bizim çevremizdeki insanlara nasıl davranmamız gerektiğini bu ayet-i kerimede bildirmektedir. İnsanın dünyada yaratılan bütün insanlar olarak asli bir görevi vardır. Bu asli görev nedir? Allah Azze ve Celle'yi tanımak, ona ait olan isim, sıfat ve fiilleri öğrenmektir. Yani amentü billahi esaslarını öğrenip onlara tabi olmaktır. Eğer amentü billahi esaslarını öğrenip de onlara tabi olamazsak Muhammed abi, dünyamız ne kadar güzellikler içerisinde olsa, evlerimiz, yatlarımız, katlarımız, arabalarımız da olsa ahirette mutlu olanlardan olamayız. Bunun için amentü billahi esaslarını öğrenmek her bir insanın üzerine farz-ı ayındır. Rabbimiz teslim olan kişinin yapması gereken fiilleri de burada ne yapmaktadır? Bildirmektedir. Bu fiiller iman edenlerin en önemli, en hassas, üzerinde durmaları gerekli olan esaslardır. Kin tutmamak insanın adalet duygusundan ayrılmamasıdır. Kin tutmamak kişinin adalet duygusundan ayrılmamasını da ortaya çıkarır. Adaletli olmasını ortaya serer kardeşlerim. Maide suresi sekizinci ayet-i kerimede ise Rabbimiz Azze ve Celle bize şöyle buyuruyor kardeşlerim. Ya eyyühellezine amenu kunu kavvamine lillahi şühedâe bil kıst. Ey iman edenler, yine Rabbimiz kime sesleniyor Hammudi? Muhammed, İman eden kimselere Allah için hakkı tiz, titizlikle ne yapın? Ayakta tutun. Haktan ayrılmayın. Adalet ile şahitlik eden kimselerden olun. Bir topluma olan kininiz sizi adaletsizliğe sevk etmesin adaletsizlik yaptırmasın. Adil olun. Bu Allah'a karşı gelmeye sakınan kimseler için daha evladır. Allah'a karşı gelmekten sakının. Şüphesiz Allah yaptıklarınızdan hakkıyla haberdardır. Allah Azze ve Celle bizim dünyada yapmış olduğumuz bütün amelleri ne yapmakta? Bilmekte ve bunları kaydettirmektedir. Rabbimizi razı etmek için hakkı ve adaleti ayakta tutmamız gerektiği ayetten zaten anlaşılmaktadır. Düşman olan kav- kavimlere veya kesimlere bile haksızlık ve adaletsizlik yapmayı Allah Azze ve Celle ne yapmıştır? Yasaklamıştır. Biz adaletsizlikten uzak kalacağız. Allah Celle Celaluhu'ya iman edenlerin en güzel olan ahlaklarından biri olarak hakkın belirtilmesi gerekli olan yerlerde hakkı belirtmemiz de kaçınılmaz bir görevimizdir kardeşlerim. Bu ayet-i kerimenin bir benzeri de Rabbimizin Nisa suresi yüz otuz beşinci ayet-i kerimede buyurduğunu söylememizde fayda var. Rabbim her birimizi hakkın ve adaletin yanında olmasını nasip eylesin ve Rabbim doğru şahitlik yapanlardan eylesin. Kin tutmamak insanın adaletten uzaklaşmamasıdır. Kin tutmayan kişi adaletten kesinlikle ne yapmaz? Uzaklaşmaz. Yine son ayet-i kerime olarak kardeşlerim, Maide suresi doksan birinci ayet-i kerime oldukça uzun. Bu ayetin bir kısmını okuyacağız. Şeytan içki ve kumarla ancak aranızda düşmanlık ve kin sokmak, sizi Allah'ı anmaktan ve namazdan alıkoymak ister. Fehel entüm muntehun, artık vazgeçiyor musunuz diye bize ne yapıyor? Soruyor. Kalbini çevreleyen kin ve nefret duygularından kendilerini arındıranlar huzur bulan kimselerdir. Bizim kalbimizin çevresi kin ve nefretle ne olmuştur? Sarılmıştır. Eğer biz onlardan kalbimizi temizlersek veya çevresini temizlersek huzur bulan kimselerden oluruz. İnsanı Allah Celle Celaluhu'nun emirlerinden uzaklaştıran kimdir? Necati abi? Birinci şeytandır. Şeytan bizim düşmanımızdır. Eğer biz düşman olarak şeytanı edinir ve şeytanın isteklerinden uzak kalırsak Allah Azze ve Celle'ye yön tutar. Allah Azze ve Celle'nin emirlerini yerine getirenlerden oluruz. Şeytan bizim yanımızdan hiçbir zaman için ayrılmaz. Şeytan kendisiyle birlikte yanında yaratılan insanların Allah'a karşı gelmesi için elinden gelen çaba ve gayreti sarf eder. Onları Allah'ın kitabını okumaktan uzaklaştırır. Allah'ın emirlerini öğrenmelerine onlara fırsat vermemek için içlerine vesveseler atar ve onlara devamlı fahşa olan hususları emreder. Şeytanın bu çabasını engellemenin yolunu ise Rabbimiz ayet, ayet-i kerimede ne yapıyor? Bu ayette belirtiyor ve bildiriyor. Rabbim Azze ve Celle bildirmiş olduğu bu ayetin içeriğine her birimizi tabi olanlardan eylesin. Rabbim Azze ve Celle ibadetlerini, itaatlerini, kabul ettiği kullarından eyleyerek bizlere mağfiret eylesin. Subhaneke Allahümme ve bihamdik. Eşhedü en la ilahe illa ent estağfurke ve etûbü ileyk.